Teknik taktik açıdan zaten bizi doyurucu hiçbir zaman bir açıklama göremedik. Ama en azından buna bir direnç gösteriyor olması da yaşam belirtisi. Buna da mutluyum. Bu da ayrı bir konu. Buna sevindim yani. Demek ki hala aramızda bir yerlerdeymiş. Oralarda nefes alıyor yani. Buna da sevindim. Meydan okumasına ayrıca sevindim. Belki kendisine yeni bir motivasyon kaynağı sağlayacak bu şekilde. Belki de biraz toparlanmamıza yardımcı olacak. Bu da ayrı bir konu. Ama sondan başlayayım. Okan Buruk. Sen Interliyken de ben Galatasaraylıydım. Sen dönüp Beşiktaş yaparken de ben hala Galatasaraylıydım. Sen Akhisar'da, Rize'de, orada burada hocalık yaparken de ben Galatasaraylıydım. Sen sporu sağlıklı yaşam için yapmıyoruz derken de ben Galatasaraylıydım. Ben altı yiyordum ama okula ertesi gün Galatasaray formamla gidiyordum. Ve öyle bir Galatasaraylıydım. Sen senelik 3 milyon euro alıp, bak senelik 3 milyon euro alıp bu işi, doğaldır bu, çok normal. Buna bir eleştiri getirmiyorum. Sen senelik 3 milyon euro alıp Galatasaray hocalığı yaparken ben hala Galatasaraylıyım. Ve karşılıksız. Yani senin gibi karşılığında bir şey almıyorum. Benim aldığım tek şey var, duygusal tatmin. Sevinci de benim, üzüntüsü de benim. Ama sen Inter'e gittiğinde de ben Galatasaraylıydım. Dönüp Beşiktaş yaptığın günleri unuttun herhalde muhtemelen. Ama biz o gün de Galatasaraylıydık Okan Buruk. Bu artık bence şey durumu kardeşim. Maalesef öfke nöbeti ve kontrolsüzlük. Üzülüyorum ama yaşadığı durum şu an tam olarak bu.